Ağustos böceği bir meşaledir. Böcek ki akıtıyor damla damla ağzından üzüm ballarında süzülmüş Ağustos'u. Titreyen, şıngırdayan bir çocuk oyuncağı. Ağustos bu seste, bu durmayı unutmuş seste. Çam diyor Ağustos böceği. Çamlara kasideler söylüyor. Tanrı'ya yakarıyor nesli tükenmesin diye bu hanedanın. Ağaçlar içinde şah ağaç olan bu hanedanın. Ey masalcı adam, iftira ettin sen bu harikalar harikası böceğe. Onu suçladın tembellikle. En çalışkan onu görüyorum ben. Hiçbir karşılık beklemeden yazı, Ağustos'u, çamı, çınarı tanıtıyor bize. Yazı, Ağustos'u, çamı ve çınarı. Ağacın dalında güneşe doğru yaklaşarak suyun, bir damla suyun değerini altın ediyor. Çiğ damlası bir zümrüttür diyor. Susadıkça eşsiz sesiyle şarkılar söylüyor. İlahiler okuyor, güneşe gönderiyor. Sen bunları levha levha kızart diyor. Kıyamete kadar kalsın, insanlığa uzat diyor. Güneşi yakıcı güneş bilen, gölgeyi reddeden, gölgede saklanma kurnazlığını reddeden, aç kalma pahasına olsa da öten, susamanın armonilerini en iyi bilen, matemden, alevden bir gömlek giyen, yapraktan bir saray ören, sesini bir şehir gibi boşaltan nehre, dağlara, kırlara ve ormanlara zerre zerre. Sonra kış gelince karıncalar saklanır toprak altına. Herkes bir önlem almıştır, o hariç. O hep iyiyi, güzelliği yaşamış. Özgürlüğe dalıp çıkmış, yalnız özgürlüğe. Öbürleri hep gerçeklik taslamış ama o hep gerçeği aramış. Gerçeği aramaya çağırmış ve gerçeği yaşamış. Sizin acımanıza gülüp geçiyor. Sizi gidi faydacılar, çıkarcılar sizi. Üzülmeyin evi yok, yuvası yok diye. Kışlık erzak biriktirmemiş diye. Sizin acımanıza yok onun ihtiyacı. Sahtedir zaten acımanız. Siz ancak alay edersiniz acımasız. Özgürlüğün sesidir o. Ürkmez, korkmaz. Titremeden geçer gündüzden geceye. Bir başka Ağustos'ta yeniden doğacaktır.